Yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günlerini ifade etmek için kullanılan Eyyam-ı Bahur, her yıl Temmuz ayının sonuyla Ağustos ayının başına denk geliyor. Yerini çöl sıcakları, cehennem sıcakları ve Afrika sıcakları gibi terimlere de bırakan Eyyam-ı Bahur'un Türkiye'nin güney ve batı bölgelerinde etkisini göstermesi bekleniyor. Aşırı sıcaklar Perşembe gününden itibaren batı bölgelerde artacak. Havanın çok nemli olmasıyla birlikte birçok ilde sıcaklık rekoru kırılacak. Perşembe gününden itibaren ise aşırı sıcakların tüm yurtta etkili olması bekleniyor. Kavurucu sıcak cumartesi günü batı bölgelerde etkisini kaybederken İç Anadolu'da salı gününe kadar etkili olacak. Buna göre önümüzdeki beş gün Konya'da hava sıcaklıkları şöyle. bir Ağustos Salı gece on dokuz gündüz otuz beş, iki Ağustos Çarşamba gece yirmi gündüz otuz beş, üç Ağustos Perşembe gece yirmi iki gündüz otuz beş, dört Ağustos Cuma gece yirmi iki gündüz otuz altı ve beş Ağustos Cumartesi gece yirmi bir gündüz otuz yedi.